Selamun aleyküm arkadaşlar. Tamirhane kanalından herkese merhaba. İsmail ustamız da bir videosunda bahsetmişti. Yağmur drenajları araçlarımızda. Bir Volkswagen kedimiz var. Kazalı, motorunu söktük. Drenajı tıkalı. Sizlerle paylaşmak istedim. Ve nelerle ilerisinde karşılaşabiliriz, onu anlatacağım. Şurada kalorifer peteği var. Yani kalorifer e, hava girişi. Hava girişinin ağzını neredeyse tıkamış. Komple yaprak dolu gördüğünüz gibi. Şimdi bunları temizleyeceğim. Ve aynı zamanda zararlarından, ne gibi sorunlar başımıza açar onlardan bahsedeceğim biraz. Şöyle arkadaşlar. Bu yapraklar burada birikiyor. Zamanla çürüyor. Topraklaşıyor ve drenajı tıkıyor. Bu görmüş olduğunuz kalorifer ızgarasından içeriye su girer. Girerek taban halımıza iniyor. Taban halımızın altından geçen kabloları, bazı araçlarda beyinler falan da var. Onları bozabiliyor. Ondan da ziyade aracın içinde kötü bir koku oluşuyor. Şuraya atayım bari. Evet, topraklaşıyor demiştim. <clears throat> Altı zaten topraklaşmış gördüğünüz gibi. Bildiğiniz <clears throat> toprağa dönüşmüş. Yani diyeceğim o ki aracınıza bakım yaptırırken yılda bir kez dahi olsa bu yağmur drenajlarını kontrol ettirmenizde fayda görüyorum. Ve içerideki pisliği temizlettirip drenajların giderlerini açtırmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunun gideri şurada. Gördüğünüz gibi. Kolay kolay tıkanmıyor. Ama eğer ki bu yapraklar çürüseydi, toprak vaziyetine gelseydi orayı büyük ihtimal tıkayacaktı. Aracımızda henüz tıkanmamış, içeriye gitmemiş ama bu da gitmeyecekti anlamına gelmiyor. Biz bunu gördük. Herhangi bir müşteri şikayeti yok ama yine de dedik temizleyelim. Temiz olsun. Şimdi suyla da yıkayacağız. Aracımızı kaportaya göndereceğiz. Yani su drenajları önemli. Dediğim gibi kablo tesisatını çürütür, elektrik sorunları oluşur ve halının altındaki elektrik tesisatında oluşan bir arızayı her elektrikçi kolay kolay bulamaz. <clears throat> Arka kısma, kapılara, arka stoplara, arka bagaj kapağına giden kablolar halının altından geçiyor genelde. Ve Passat, Audi A dört, Audi A altı gibi araçlarımızda tabanda konfor beyni var. O beyne de çok su gittiğini gördüm.
Diyeceğim o ki dikkat edelim, aracımıza bakalım, cebimizden boş yere yüksek miktarda paralar çıkmasın arkadaşlar. Hiç kimsenin üç kuruş boşa vermesini şahsen ben kendim istemem. Her zaman dediğim gibi milli servet. Cebimizdeki paramız cebimizde kalsın, boş yere bizlere, ustalara vermeyin. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz şeyleri gördükçe sizlerle paylaşıyorum. İzlediğiniz videoları beğenmeyi unutmayın. Burada bir para buldum. Evet, iki lira. Yo. iki lira buldum ben burada. bin dokuz yüz kaçmış? yetmiş yedinin iki lirası çıktı. Araç çok eski değil ama herhalde birisi düşürmüş. Neyse, önemli değil. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız desteğinize ihtiyacım var. Bilginiz olsun. Herkese iyi günler. Allah'a emanet olun. Aynı şekilde havayla da temizliyoruz.